İyi akşamlar arkadaşlar. Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle görüldüğü gibi benim bahçemde olan çileklerimden aşağı yukarı e, biriktirdim. Yani bir bir aydır böyle dolapta, dondurucuda, dipfrizimde biriktiriyorum. beş tane, on tane her gün işte üç tane aldım, biriktirdim. bir kiloya yakın şöyle çileğim oldu ve bunları reçel yapmak istiyorum. Yani normal şartlarda biliyorsunuz çileğin e, zamanı geçti ama benim çileğim yedi veren olduğu için <coughs> affedersiniz, boğazım gıcık yaptı galiba. E, yedi veren olduğu için böyle hiç e, kışa kadar sürekli böyle çiçek açıp ara ara böyle çilek oluyor. E, bazen yiyoruz. Bakın renkleri böyle beyaz olmasına bakmayın. Çok tatlı. Güzel bir e, lezzeti olan bir çilek. Mis gibi de kokuyor. E, kapımın önünde böyle Zonguldak'ta bu. Buradaki e, evimin önünde. E, kutularda var, şeyler de var. Böyle işte kenarlara falan koydum. Her sene çoğalıyor bunlar. Çok da güzel, misler gibi. Ben bununa, buna şimdi şeker koymak istiyorum. Hatta buz var hala üstünde, görüyor musunuz? E, difrizimden çıkarttım. Böyle bir kiloya yakın olduğu için şöyle ben de bir kilo e, toz şeker ekleyeceğim buna. Koyacağım ve bunu e, şöyle şekere koyacağım. Sabaha kadar bekleteceğim ve yarın E, sabaha kadar o illaki sulanacak tabii ki de, ben onu o şeyle pişireceğim arkadaşlar. E, bahçemden olan çileğimin reçelini sizlerle paylaşmak istediğim için sizlere de gösteriyorum. E, bu şimdi akşam ve bunu ben e, şekere koyacağım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam bildiğiniz gibi ben bunu şeker, e, şekere koymuştum. bir kilo çileğimi bir kilo toz şekere koymuştum arkadaşlar. Ben reçel yaparken meyvem ne kadarsa şekeri o kadar koyuyorum. Ee, çilek reçelimi şimdi bakın nasıl sulanmış. Kendi suyu bu. Hiç su koymadım. Dondurucuda biriktirdim ya ben bunu difrizimde. Bu o kadar hani biliyorsunuz yıkayıp da koyduğun için sulanma, e, su ister istemez oluyor. Ve şimdi o şekere koyduğum zaman o kadar güzel sulandı ki hiç su istemez. Kendi suyuyla pişecek. Bu bir kaynadıktan sonra inanın on beş yirmi dakikada e, pişecek yani reçel. Pratik bir reçel bu. Ama var ya inanın şu anda kokusu o kadar güzel ki çileğin. Yani difrizde biriktirdim diye değil, bu benim kendi çileğim olduğu için herhalde kokulu mis gibi çilek. E, yerken bile insanın ağzına öyle kokusu geliyordu. Ama çok güzel gerçekten ve ben bundan e, reçel yapacağım dedim. İlk kez kendi yaptım benim e, çileklerimden reçel yapmak istedim arkadaşlar.
Bunu da yaparken sizden paylaşayım istedim. Bakın arkadaşlar, reçelim nasıl pişiyor. Az kaldı inmesine zaten, şöyle on beş dakika falan oldu ama çok güzel, e, o kadar güzel bir koku yaydı ki eve, anlatamam size, inan ki, inanın. Ben şimdi e, limonum yok. Buna limon tuzu koyacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar. O da aynı görevi görüyor. Çünkü evde limonum bitmiş. E, ısmarladım aldık. Gelecek artık bana. Artık yarın da pazara giderim. Pazardan alırım. Burası hemen market kapımızın önünde değil. Burası Zonguldak'ın bir mahallesi. Şöyle güzelce onu da eriteceğim. Bir beş on dakika sonra reçelimi kavanozlayacağım arkadaşlar. Bu köpükleri şey köpüğü değil. Bakın artık pişmesine yakın böyle e, köpürmeye başlıyor ya, o köpük. Yani normal bir kötü bir köpük yok yani. Sizin anlayacağınızı da şöyle söyleyeyim. Evet, bakın pişiyor. Çok da güzel oluyor. Ay bunu yemezsek, yemesem <laughs> kokusunu alsam bana yeter. Kokusu çok harika çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reçelim bu kadar çıktı. Bir kavanoz doldu. Bir kavanozda biraz az kaldı. Önemli olan bundan ilk defa kendi çileklerimden reçel yapmaktı. Çok da istiyordum ve biriktirdim, yaptım. Çok da güzel oldu kıvamı falan. Ee, İnşallah sağlıcakla yeriz arkadaşlar. İlk kez insanın kendi ürününden, yani kendim e, geçen sene diktiğim çileklerimden bu sene çilek oldu. Ve de çok da güzel çileklerim oluyor. Devamlı da oluyor. Biriktirip biriktirip böyle işte reçel yapıyorum. Ee, Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, bana abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımızı az izlemeyin. Yani sadece yorum yazmak için kanalımıza girmeyin. Çünkü hiçbir anlamı olmuyor ve çöp oluyor yani videolar. Yani ne olur size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Her şey gönlünüzce olsun dediğim gibi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.